Evet arkadaşlar, tarihi Kadı Hamamı'nı size göstereceğim. Uzun süredir kapalıydı. Melikahmet'te bulunuyor. Tam burada da güzel bir simit fırını var. Üretim yapıyor. Ben hep buradan simit alırım. Şimdi Kadı Hamamı eski burası arkadaşlar. Çok eski bir tarihi var. Şimdi size göstereceğim. Restore etmişler. Artık şahıs malı mıdır, vakıf malı mıdır bilmiyorum. Şey de vermişler. Bakın Palu Sokağı, İskenderpaşa Mahallesi, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi diye geçiyor. Küçükken ben burada çok yıkanırdım. <laughs> Tabii küçükken de. Fırın mı almış yoksa farklı bir kullanıcı mı almış ya da ne bileyim. Yani şahıs birisi mi aldı, vakıf mı bilmiyorum ama güzel bir mimarisi var. Dağ kapıda Vahap Paşa Hamamı'dır, ney midir adı altında fırıncı lokantası var. Orası da hamamken bir restorana dönüştürüldü. Harika bir şey oldu arkadaşlar. Yani mimarisi olsun, yapısı olsun. Orası tabii iki katlı bir yer. Buradan daha büyük bir hamam. Şimdi burası orta mekan olsa gerek. Tavanı işlemeleri güzel, tarihi güzel. Yaptırandan Allah razı olsun diyelim. Şimdi buradan galiba bahçesine mi çıkıyor, oturacak yeri var. Ben hatırlamıyorum ama küçükken de böyle bölmeleri olduğunu hatırlıyordum. Nasıldı? Bence buralarda yıkanıyorlardı. Göbek taşı olarak kullanıyorlar bu kısımlar. Yani bu şark köşesi olduğu oturak yerlerinden bahsediyorum. Yine ortada bir havuz vardı aslında benim hatırladığım kadarıyla. Sonrasında locaları vardı. Mesela o localardan bir tanesi bu. Mesela buradan bir içeri giriş yapayım. Zeytinler var. Galiba orada da bir loca var. Kapatılmış. Kapı kapalı. Büyük ihtimal. Şimdi girerken izin almadık arkadaşlar. Derik zeytini midir, Hatay mıdır zeytin bilmiyorum. Basmışlar. Kamyon tekeri vesaire. Şimdi buradan da giriyorsunuz. Burada da bir loca var. Gördüğünüz gibi bakın. Mimarisi çok güzel. Yani buraların bir kafe olarak değerlendirilmesi harika olur. Sanki arkadaşlar da böyle bir değerlendirme yapma şeyine gitti. Ya artık lokasyonundan mı diyelim, hani konum olarak biraz daha iç kısımda. Yani Melikahmet Caddesi'nin hemen bir alt kısmında ama Bakın şunda da bir loca var. Yani ben hatırlıyordum buraları. Hep loca loca içindeydi. Mesela bakın bu kapıdan girdik bir loca. Burası ikinci loca. Bakın şuradan da giriyoruz. Bakın eskiden beri de su yolları yapmışlar. Hani taşan su nasıl ilerler, nerede toparlar? Onun şeyini bozmamışlar demek. Ben öyle düşünüyorum. Su yolları buradan geliyor. Bakın burası da ikinci bir loca. Su yollarını göstereyim derken girişin güzelliğinden mahrum bıraktım sizi. Ya yeni nesil biraz zor bilir burayı. Yani ben bile zor hatırlıyorum. Ben 83 doğumluyum. Artık gerisini siz düşünün. Yani 80'den sonrası buraları bilemez. Yani bu hamamı bilemez, adını bilemez, konumunu bilemez. Yani ancak görüp şey yapması lazım. Bakın burada bir locaya geldik. Bakın bu loca nasıl oluyor bakın. Bakın burada, bak buradan girdikten sonra bir yer var. Bak hatırladım. Bakın şuraya giriyorum. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani burada oturup yıkandığımızı ben çok iyi hatırlıyorum. Bakın curumlar da var. Ya bunlar ne derler? Diyarbakır ağzıyla curum diyorlar bunlara. Bakın burası bir loca. Bu locadan çıktım. Hani iç içe geçmiş localar şeklinde. Burada da yıkanıyorlar tabii yer olmadığı için. Tabii ki yer bulan önceden giden eskiden kadınlar buralar için kapışırdı. Yani böyle yer bulmak çok zordu. Her evde hamam da bulmak zordu. Sıcak su zaten imkansız. İyice bir yıkanmak istiyorsanız güzel bir hamama gelip temizlenmeniz gerekiyordu. O yüzden yani kendine bayanlar önceden gelir, yemeklerini getirir. Bu localarda yer kapar, yıkanır. Ve akşama kadar kaldıklarını düşünüyorum. Yani bütün vakitlerini burada geçiyorlar. Dedikodu yapıyorlar, yemek yiyorlar, meyve getiriyorlar. Yani tam bir curcuna bir şey yeri yani. Öyle söyleyeyim. Bakın burada da bir loca aynı şekilde. Yani bir altıgen mi beşgen şeklinde yapılmış. Burada sıcak su sistemleri, pis su giderleri ve curumları görüyorsunuz. Ve yukarıdan da bunların havalandırmaları oluyor. Önceden bunlar açık mıydı bir şey diyemem. Güzel armatürler, lambalar da takmışlar. İlerliyorum arkadaşlar, nasıl oluyor? Mesela bu son gireceğimiz loca olacak. Yani hepsinin mimarisi aynıdır. Ölçüleri, tip, mahalleri aynıdır. Değişmez, tipiktir. Görüyorsunuz. Yani yeterli aydınlatma yok aslında. Bakın burada bir yeterli aydınlatma olsa, yani böyle ledler, halojen fili ışıklar. Bakın buradan da bir yere gidiliyor. Burayı göstermedim size. Burada da yıkanılır mı bilmiyorum. Belki depo olarak hamamcı kendine özel ya da kullanıyorsa bir şey diyemem. Bakın burada su yolu yok dediğim gibi. Hani kişi burada bulunup Havluları, peştemalleri burada toplayıp kurutur mu? Ya da malzemeleri buradan mı tedarik eder? Bir şey diyemiyorum. Bir yol şeklinde yapmışlar. Havalandırması da üstten var. Havalandırmadan önce yani vardır büyük ihtimal. Yoksa bu su buharı nereye gidecek? Geldiğimiz gibi bu locadan geldikten sonra mimari yapısı 1, 2, 3, 4 olarak 5, 6 diyebiliriz. Sadece bu yerde 5 tane loca var arkadaşlar. Böyle. Bakın elektrik tesisatlarını çekmişler. Ama dediğim gibi hani lambalar, şeyler pek yapılmamış. Bakın burada kablolar var. Burada buatlar var. Kasalar var. Priz kasaları, anahtar kasaları, su giderleri yapılmış ama hamam olarak kullanılmayacağı belli. Fakat su yani muslukları, sıcak su, soğuk su düşünülmemiş diye düşünüyorum. Yani ya da yapılmış da ben görememişimdir diye tahmin ediyorum. Çıkıyorum arkadaşlar. Yani böyle. Burada dinlenme yerleri olsa gerek. Bakın lambalar atmışlar aynı şekilde. Kadı hamamı diye geçiyor. Bu kapı fırına mı açılır, simit fırına mı açılır bir şey diyemiyorum. Böyle geliyor. Muazzam bir yapı. Tarihimizin sahip çıkacağımız en güzel yerlerden bir tanesi. Çünkü ileride çocuklar yani hamam kültürü neydi, nasıldı, var mıydı? Yani herkes bir duşakabinde 5 metrekare, 5 metre çok hatta 2, 2-3 metrekare, 1,5 metrekarede duş alıp temizliğini yapıyor şu an. Tabii bu kültürleri bilemeyeceğiz, bilemeyecekler. Şu kapıdan avluyu merak ediyorum. Avlu nereye açılıyor? Bakın yine buraya da doğru bir yer yapılmış. Galiba burası mahzeni midir? Hani sıcak suyu nereden temin ederler? Hemen Parli Safa Camii'nin karşısında arkadaşlar. Bakın geliyorum. Hani su buradan ısıtılıp dağıtılıyor. Yani bana göre böyle diye düşünüyorum. Hani düşünmem gerekirse. Bakın arkadaşlar buradan geldik. Büyük ihtimal su buradan ısınıyordur. Flaşını açabilir miyim? Telefonum açıldıktan sonra açıldı. Arkadaşlar ben de küçükken buraya hiç geldiğimi hatırlamıyorum. Bence burada suların açıldığı, sıcak suyun dağıtıldığı yer olarak düşünüyorum. Bakın burada da yer var. Büyük ihtimal sıcak su buradan ısıtılıp gönderiliyor.
Bakın buralar var. Böyle bir alan daha var. Göstereyim, ben şu kapıdan girdim. Avlu kısmına kürsüler falan atmışlar acaba. Bir yer olarak mı düşünmüşler, ne bileyim, tasarımı. Bak burada da bir şey yok. Yani dediğim gibi bakın elektrik hatları çekilmiş. Tavanlarda lambalar, armatürler bırakılmış, güzel tarihi avizeler seçip aynen Vahap Paşa Hamamı'nda olduğu gibi çok güzel iş çıkarılabilir. Yani muazzam bir mekan. Dediğim gibi konum olarak biraz ters gibime geliyor. Yani yoksa inanın çok güzel bir yer. Yani buralara güzel masa, sandalye, bir dekorasyon yapıldığı zaman tadından yenmez. İncir ağacı var burada. İncir ağacı ekmişler. Bu ağacı bilmiyorum. Yani direkt diğer avlusuna geçeyim. Burası da ikinci avlusu. Bakın. Burada Parli Safa Camii, yani Diyarbakır deyimiyle Palo Camii bu. Palo Camii'nin restorasyonu devam ediyor. Eskiden kapkara sapsarı bir minaresi vardı. Şu an bakın harika bir şekil yapmışlar. Bunun tanıtımını da size daha sonra yaparım. Çünkü Diyarbakır'da en fazla minaresinde kabartma olan ya da yani minaresi parlayan anlamında parle denilmiş. Yani o kadar eskiden parlakmış. Ama gelin görün ki şu an restorasyondan sonra inşallah yine güneş ışınlarını yansıtarak çok güzel bir berraklığa, şeffaflığa şey olacak diye düşünüyorum yani. Buradan da bir giriş var. Dediğim gibi ben buradan mı girdim bilmiyorum ama burası Kadı Hamamı'nın bahçesi. Avlusu diyelim. Bahçesi olmaz bu evlerde. Diyarbakır evlerinde avlu olur arkadaşlar. Bakın hani kapalı olan dediğim kısım var ya, işte burası bakın. Ben buradan gelmiştim. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Umarım kıymeti bilinir, değerlenir.